Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hakk. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbina ve kurreti a'yunina Muhammed. Estaizu billah. Ya eyyühen nâs, u'budu rabbekumullezî halakakum vellezîne min kablikum leallekum tettekûn ila âhiril âye. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, bugün inşallah ibadetlerin bireysel ve toplum, toplumsal fayda ve kazanımlarından bahsedeceğiz. Allah-u Teala duyduk, duyduklarımızdan istifade etmeyi, bilmediklerimizi öğrenmeyi cümlemize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, ibadetlerin ferdi ve toplumsal kazanımlarının başında şükür gelir. Çünkü kişi Allah-u Teala şükür duygusuyla ne yapar? İbadet eder. Nitekim okumuş olduğum ayet-i cellede Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Ya eyyühennas, ey insanlar, u'budu rabbekum, Rabbinize ibadet edin. Ellezî, o Rabbiniz ki halakakum, sizleri yarattı, vellezîne min kablikum, sizden öncekileri de yarattı. Leallekum tettekûn, umulur ki ibadetleriniz vesilesiyle takva sahibi olursunuz. Ellezî, o Allah ki ceale lekumul arza firâşen, sizin için yeryüzünü bir döşek kıldı. Ve's-semâe binâe, gökyüzünü ise bir tavan kıldı. Ve enzele mines-semâi mâen, gökten sizin için su indirdi. Fe ahrace bihi mines-semerâti, sizin için o yağan yağmur vesilesiyle topraktan meyveler, sebzeler çıkardı. Rizkan lekum, size rızık olsun diye. فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ اَنْدَادًا, öyleyse Allah-u Teala'ya hiçbir hususta ortak koşmayın. Ve entum te'alemun, Allah'ın üzerinizde bunca nimetini bilerek sakın ola sakın Allah-u Teala'ya ortak şirk koşmayın. Değerli kardeşlerim, dikkatinizi çektiyse Allah-u Teala kendisine ibadet edilmesini emrettikten sonra üzerimizdeki nimetlerini hatırlatıyor ki, yani bunca nimet verdim size, bunca nimetin içerisindesiniz. Bu nimetleri göz önünde, göz önünde bulundurarak Rabbinize ne yapın? İbadet edin. Nitekim Vakıa suresinde Eferaytum ma tumnun. Allah-u Teala buyuruyor ki o anne rahmine bıraktığınız menilere bakmıyor musunuz? Entum tahlukunehu em nahnul halikun. O meniler vesilesiyle, o su vesilesiyle çocuğu dünyaya getiren, bir çocuk meydana getiren siz misiniz? Yani bir çocuk yaratan siz misiniz? Yoksa biz miyiz? Buyuruyor. Nitekim efaraytum ma tahrusun, toprağa ekip biçtiğiniz şeylere, diktiğiniz şeylere bakmaz mısınız? Entum tezra'unehu em nahnuz zari'un. O toprağa ekmiş olduğunuz tohumları fil hakikatte bitiren sizler misiniz? Yoksa ben miyim buyuruyor. Efaraytum ma teşrabun. İçtiğiniz suya bakmaz mısınız? Entum enzeltumuhu minel muzni em nahnul munzilun. Onu göğün derinliklerinden, yani o bulutların içerisinden indiren siz misiniz yoksa biz miyiz? Lem neşâ'u cealnâhu câcen ve levlâ teşkurun. Biz dileseydik o indirdiğimiz suyu acı kılardık. Ve levlâ teşkurun. Hala şükretmeyecek misiniz? Yine eferaytumun nâralletî turun. Tutuşturduğunuz, yaktığınız o ateşe bakmaz mısınız? Entum enşe'tum şecerataha em nahnul munşiun. O ateş vesilesiyle odunları tutuşturan siz misiniz yoksa biz miyiz? Yani Allah-u Teala su nimetini, ateş nimetini, ondan sonra bir çocuğun meydana gelmesi, ondan bir su damlasından bir çocuk meydana gelmesini, bunlar hep bize sunuyor ki değerli kardeşlerim ne yapıyor? Bizleri düşünmeye sevk ediyor. Tabii ki Rabbimiz Celle Celaluhu bunca nimetin sahibidir. Yine Rabbimiz bizlere üzerindeki nimetlerini şu ayet-i celile ile bildiriyor değerli kardeşlerim. Ve sakhkhara lekumul fulke, gemileri de sizin emrinize verdi. Litecriye fil bahri bi emri, suyun üzerinde emri ile ne yapsın? Akıp gitsin diye. Değerli kardeşlerim, dünya ticaretinin belki yüzde doksanı bu grostonluk yükler taşıyan gemiler vesilesiyle oluyor. Yani Allah-u Teala o tabii ki suya kaldırma kuvvetini vermese insanoğlu gemiyi nasıl yürütebilir? Bunca ticareti, yolculuğu nasıl yapabilir? Ve sakhkhara lekumul enhar, nehirleri de sizin emrinize verdi. Değil mi? Nehirler vesilesiyle içme suyu elde ediyoruz. E, affedersiniz, hayvanlarımızı suluyoruz. Arazilerimizi bu nehirler vesilesiyle suluyoruz. Barajlarımızı bu nehirler vesilesiyle yapıyoruz. Allah Teala bunları da sizin için verdim diyor. Ve sakhkhara lekumuş şemse vel kamera daibeyn, birbiri ardınca gidip gelen güneşi ve ayı da sizin için yarattım, sizin emrinize verdim. Değil mi? Güneş doğuyor, işimize koşturuyoruz, güneş vesilesiyle elektriğimizi elde ediyoruz, suyumuzu ısıtıyoruz ve birçok işlem yapıyoruz. Geceyi de ne yapıyor Allah-u Teala? Bizim için bir istirahat vakti kıldı. Dinleniyoruz, yatıyoruz, uyuyoruz.
Ve atâkum min kulli mâ se'eltumûh. İsteyebileceğiniz diyor her şeyi Allah-u Teala vermiştir size. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah-u Teala'nın nimetlerini saymaya kalksanız saymakla bitiremezsiniz. İnnel insane le zalumun keffar. Allah-u Teala diyor ki bunca nimete karşılık insanoğlu çok zalim ve nankördür. Allah-u Teala nankör kullardan olmaktan cümlemizi muhafaza buyursun değerli kardeşlerim. Verilen bunca nimetlerin şükrünü eda edebilmek için ne yapmalıyız değerli kardeşlerim? İbadet etmeliyiz. Fakat yine Allah-u Teala bizlere sitem edercesine şöyle buyuruyor. İnna Allaha lezû fazlin alen-nas. Allah-u Teala insanlara çok lütuf ve ihsan sahibidir. Velakinne ekseren nâsi lâ yeşkurun. Fakat insanların birçoğu ne yapmaz? Verilen bu nimetlere karşılık şükretmez. Yine başka bir ayeti cellede qalilun min ibadiyeşşekur, kullarımdan verilen nimetlere şükreden ne kadar da azdır buyuruyor değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, Allah'ın verdiği nimetler saymakla bitmez. Göz, kulak, el, ayak, et, süt, yumurta, altın, demir, bakır, petrol, doğalgaz. Bunca nimeti Allah-u Teala bizim için yaratmış. Peki bizi niçin yaratmış? Ayet-i Celle'de Allah-u Teala şöyle buyuruyor. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri ancak beni bilsinler ve bana ibadet etsinler için yarattım. Demek ki değerli kardeşlerim, bunca nimetin şükrü ancak kişinin Allah-u Teala'ya yönelmesi, ibadet etmesiyle ne yapılır? Şükrü eda edilebilir. Nitekim Hazreti Ayşe annemizden rivayet ediliyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam geceleri o kadar uzun namaz kılarmış ki ayakları şişermiş. Hazreti Ayşe annemiz ona demiş ki ey Allah'ın Resulü, geçmiş ve gelecek bütün hataların bağışlandığı halde kendini ne kadar, niye bu kadar yoruyorsun? Allah Resulü bir cevap veriyor. Efela yekûne abden şekûra. Ey Ayşe, Allah-u Teala'ya şükreden bir kul olmayayım. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bile Allah-u Teala'nın kendisine vermiş olduğu nimetlerin şükrünü eda, bilmek, eda edebilmek için aşırı derecede ibadet etmeye özen göstermiş. Dünya hayatını sorgulamamız lazım değerli kardeşlerim. İbadet yok, namaz yok, abdest yok, oruç yok, zekat yok. Peki bizim diğer canlılardan farkımız ne bu durumda? Yani diğer canlılarda da yok aynı şeyler, bizde de yok. Bir farkımız olmalı değil mi yani? Diğer canlılardan farklı olarak ki e, yeryüzündeki her şey kendi lisanıyla Allah-u Teala'yı zikreder buyuruyor Kur'an-ı Kerim. Yani bütün o gördüğümüz hayvanat kendi lisanıyla Allah-u Teala'yı zikrediyor. Allah-u Teala onlara o görev vermiş, o görevi yerine getiriyorlar. Peki biz insanlar olarak kendi üzerimize düşen görevimizi yerine getiriyor muyuz diye ne yapmamız lazım? Düşünmemiz lazım değerli kardeşlerim.
Evet, ibadetlerden bahsediyoruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Buniyel İslam ala hamsin. İslam diyor beş şey üzerine bina edilmiştir. İşte kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmek. Şimdi namaz kılmak kişiye nasıl bir faydası var, topluma nasıl bir faydası var? Ayet-i Celle'de Allah-u Teala buyuruyor ki inne salate tenha anil fahşai vel münker. Şüphesiz ki hakkıyla kılınan namaz kişiyi fuhşiyattan ve münkerattan, yani çirkin işlerden, günaha dalmaktan ne yapar? Korur. Demek ki namazlarına beş vakit devam eden bir insan bu tür kötülüklere ne yapamaz değerli kardeşlerim? Tevessül edemez. Başka bir ayet-i cellede akimis salate li zikri. Ey Habibim, beni hatırlamak için namaz kıl. Değerli kardeşlerim, günde beş vakit namaz kılıyoruz. Yani Allah-u Teala tabiri caizse kişinin hayatına çeki düzen veriyor. Yani gündelik hayatımızda mesai saatlerimiz belli. Sabah sekizde işe gidiyoruz, öğlen on ikide yemek molası veriyoruz, saat beşte mesaiden çıkıp evimize dönüyoruz. Faturanın yatırılacağı son tarih belli, yatmaya başlayacağı tarih belli. Arabamızın altı ayda yatacak vergilerin tarihi belli. Bunlar her şey bir tarihlenmiş. Allah-u Teala bize de günde beş vakit namazı emretmiş ki Allah ile olan irtibatımız ne yapmasın? Kopmasın. Nitekim ayet-i celilede biraz önce okuduğumuz gibi اَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِ. Ey Habibim, beni hatırlamak, beni anmak, beni unutmamak için namaz kıl. Demek ki günde beş vakit namaz kılan bir insan her daim ne yapıyor? Allah-u Teala'yı aklında tutuyor. Onunla olan ilgi ve alakasını tazeliyor değerli kardeşlerim. İkinci olarak zekat vermek. Değerli kardeşlerim, zekat vermek hem bireysel ve hem toplumsal faydaları var. Bireysel faydaları nedir? Zekat vermek kişiyi cimrilikten alıkoyar. Ondan sonra fakir fukaranın ihtiyacını gidermeyi, bu dünya hayatında herkesin bolluk ve bereket içerisinde yaşamadığı, darlık içerisinde yaşayan insanlar olduğunu hatırlatır. Onlara yardım etme sevincini, infak duygusunu ne yapar? Kişiye aşılar. Kişiyi, malını ve toplumu ne yapar değerli kardeşlerim? Zekat müessesesi korur. Nasıl korur? Kişiyi cimrilik hastalığından korur. Malı temizler. Nitekim ayet-i cellede huz min envalihim sadakaten tudahhiruhum. Ey Habibim diyor, inanan insanların mallarından ne yap? Zekatı al ki bu vesileyle onları temizlersin. Yani ister istemez kazancımıza haram bulaşmış olabilir. Zekatlar vesilesiyle ne olmuş oluyor değerli kardeşlerim? Mallarımızda temizlenmiş oluyor. Peki toplum nasıl temizleniyor? Dediğimiz gibi kişi ne yapıyor? Zekatını, sadakasını vermek suretiyle muhtaç olan insanları harama düşmekten koruyor bir nevi. Zekatın da bireysel ve toplumsal faydaları da bu şekilde zikredebiliriz. Oruç ibadetinden ne anlamamız lazım?
Oruç değerli kardeşlerim, bu hayatın yemek içmekten ibaret olmadığını bizlere hatırlatıyor. Aslında kişinin ne kadar aciz olduğunu bildiriyor. Hatta rivayet olarak şöyle bir hikaye zikredilir. Allah-u Teala nefsi yaratmış, ona sormuş, sen kimsin, ben kimim? Nefis demiş ki sen sensin, ben benim. Allah-u Teala nefsi aç bırakmış, sonra ona tekrar sormuş, sen kimsin, ben kimim? Sen alemlerin Rabbisin, Rabbisin, ben ise senin aciz kulunum demiş nefis. Yani kişi aç kaldığı zaman da acziyetini anlıyor değerli kardeşlerim. Yani aslında bütün güç ve kudretin Allah'ın emrinden, Allah'ın iradesinden kaynaklandığının farkına varıyor. Nitekim oruç vesilesiyle haramlardan uzak duruyor ve ömrünün bütün kısmında haramlardan uzak kalması gerektiğini kendisine ne yapıyor? Bir nevi aşılamış oluyor. Oruç vesilesiyle aç insanların halini anlıyor. Yani demek ki benim karnım tok ama bu açlığı bir ömür boyu geçiren insanlar var. Afrika'da ve fakir memleketlerde bir ömür boyu insanlar oruçlu gibi devamlı aç olarak geziyorlar. Onların halini anlıyor ve onlara ne yapmaya, e, ne yapıyor değerli kardeşlerim? Yardımda bulunuyor. Bu vesileyle orucun bireysel ve toplumsal faydası açığa çıkmış oluyor. Hac değerli kardeşlerim mahşer meydanının bir provası gibidir. Kişiler orada eşittir. Zengin, fakir ayrımı yoktur. Herkes aynı elbiselerle meydana çıkar, aynı ibadetleri yerine getirir, aynı sıkıntıyı çeker. Hayattayken kendisine şunu sormuş olur. Ya benim zenginliğim var, malım mülküm var ama topraktan çıktığım zaman da bu diğer insanlarla eşitim. Bakın orada Afrikalısı, Somalilisi vesaire ülkelerden gelmiş fakir insanlar var ve bugün ben onlarla eşitim diyerek ne yapar değerli kardeşlerim? İnsanlarla eşit olduğunu ve yevmi kıyamette malın mülkün fayda etmeyeceğini anlar. Evet değerli kardeşlerim, bugünkü vaazımızda ibadetlerin bireysel ve toplumsal faydalarından bahsettik. Allah-u Teala ibadetlerimizi en güzel şekilde yapan kullardan olmayı bizlere ve nesillerimize nasip eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.